Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, yeni başlayanlar için kritik bir şey anlatacağım. Ya da aynı zamanda da bir süredir oynayıp ama bu işe hiç girmeyenler için bir detay vereceğim yani. <clears throat> Dikkatlice dinlersiniz. Şimdi oyunda sınırsız pot var arkadaşlar. Yani envanterinizde potun bir ağırlığı var. Yani benim envanterimde şu an elli altı tane H P pot, bir de S P pot var. <clears throat> Şu an küçüğünü almışım gerçi. Bu hızlı hızlı aldım şu an e, slotla döndüğüm için. E, bunların bir ağırlığı var. sıfır nokta altmış iki litre yazıyor. E, bunları çok almanız gerekiyor tabii ki de. Çünkü slot dönerken bu çok önemli. Ya mananız bitiyor, ya H P'niz bitiyor, ya da S P'niz bitiyor. Artık sınıfınıza göre değerlendirebilirsiniz bunu. Bu yüzden bunlardan kurtulabilmenizin bir şansı var. Bunlardan bir tanesi de sınırsız pot. Peki sınırsız pot nasıl yapılıyor? Bununla ilgili detaylı videolar var. Ben bu kadar detaylı anlatmayacağım bunu. Etkinlik sona erdiğinden henüz ödülü alınmamış olan macera ne etkinliği var bilmiyorum. Günlük özel posta etkinliği on dokuz Haziran iki bin beş takvim sırası sona erecektir. Etkinlik süresi sona erdiğinden... Valla ben buraya kaçırmışım. Bilmiyorum. <clears throat> Şimdi toplamanız gereken parçalar burada arkadaşlar. Atenis'in elementi. Bunu bu sakın atmayın. Bakın bunu dikkatli bakın. Atenis'in elementi. Bunu size ara ara görevlerde verebilir. Hatta sezonda, sezonun içinde veriyor mu vermiyor mu tam emin değilim. Fugar'ın görevlerini bitirdikten sonra Fugar veriyor olabilir. Sezon bittikten sonra Fugar'dan bu görevleri alabiliyorsunuz. Ya iki ya üç ya dört tane görev veriyor ya da üç tane de verebilir. Her görev başı yirmi beş Atenis'in elementi veriyor. iki bin tane de herhangi bir yerde yaratık kesmenizi istiyor. Zaten siz slot döndüğünüz için e, yani kesmeye devam edebilirsiniz. Bu arada aldığınız görev büt-, ailedeki bütün karakterler için geçer. Yani birinden sıkıldınız diğerine geçin. Onunla devam edersiniz. <clears throat> Hatta ben şöyle yapıyorum. Slottaki karakterime değil de slotta olmayan herhangi bir X bir karakterimle girip gidip görevi onunla alıyorum. Ee, sonra slottaki karakterime geçiyorum. Kesmeye devam ediyorum. Bitince veriyorum falan filan. Döndürüyorum yani. Ya illa slottan çıkıp o karakterle gitmenize gerek yok. <clears throat> Şimdi gerekli malzemeleri geçiyorum. Misal ekstra malzemeler falan filan lazım. Birkaç tane e, bir şey lazım. Onları geçiyorum. E, hiç bahsetmeyeceğim onları. Çünkü yapılışı ile ilgili videolar var. Oradan bakabilirsiniz. Bizim anlatmak istediğimiz şey farklı.
Buradaki parçalar lazım. <clears throat> Yani şu ejderhanın dişi. Şereka'nın e, devasını üretebilmek için ejderhanın dişine ihtiyacımız var. yüz tane ejderhanın dişi bir tane Şereka'nın devası yapıyor. Şereka'nın devasını <clears throat> pardon Şereka'nın devasını e, direkt Şereka'nın e, bölgesinden düşürebiliyorsunuz. Belli başlı e, edlerde bu düşüyor. E, genelinde hepsinden ejderhanın dişi düşüyor. Bir iki tanesinden ya da bir iki, yani belli aralıklarla bir iki tanesinden de Şereka'nın devası düşüyor. Bu tamamen şansa dayalı bir durum. Yani gittiğiniz iki üç et kestikten sonra da alabilirsiniz. Benim gibi şanssız olursanız, yani şöyle düşünün. Ee, ben World of Warcraft'ta bir iki yıl ya da üç yıl <clears throat> Green Proto farmladım. Yani Green Proto için belli bir e, görev yapıyorsunuz. Daha sonra Daily Quest yapıyorsunuz günlük. Bu günlükleri yaptıktan sonra ya da haftalık alıyordunuz, hatırlamıyorum. Belirli bir reputation puan kazanıyorsunuz. Ondan sonra size bir tane N P C <clears throat> yumurta veriyor. Yumurta da yedi günde bir çatlıyor, haftada bir çatlıyor. İçinden de Proto Drake'e düşebilir. Yani ejderha mount'u düşebilir. Yani bineği düşebilir. Ee, daha sonra bu üç güne falan düştü. Yıllar geçtikçe azaldı falan filan. Ben bunu birkaç karakterle falan, orada da karakter özeldir. Aile olayı yok orada. Birkaç tane karakterle falan yaptım. Sürekli gidiyorum, yumurtam düşmüyor. Bir arkadaşıma gösterdim. İlk yumurtasını çıkardım bize. Ben de üç yıl sonra çıkarabildim. Yani benim için artık o Green Proto binmenin bir amacı kalmamıştı ama hevesim kalmamıştı ama sonuç olarak e, yani o arkadaşıma bir kere de gösterdim, bir kere düşürdü. Yani şansınız varsa düşürebilirsiniz abi. Ama biz işi şansa bırakmamak için. Kızıl Kurt yemini. Bu H P pot için arkadaşlar. Mana pot için anlatmıyorum. H P pot için. Zaten diğerlerinin ne olduğunu anlarsınız. Mantığımı anlayacaksınız. Kızıl Kurt e, yemini topluyorsunuz. yüz tane ya da kül rengi yarım ay kaktunak. Bir de duru çan. Şu an olduğum bölge zaten. Ronu'nun çanını toplamak için e, duru çan topluyorsunuz. <clears throat> Duru çan buradan düşüyor. Orman Ranorsu'ndan düşüyor. Ee, <clears throat> bazen böyle kaçırıyorum. Şereka'nın mezarından diğeri düşüyor. Az önce parçayı bahsettim zaten. Bir de Kızılkurt. Kızılkurt yemini de Kızılkurt köyünden düşüyor. <clears throat> Şimdi <clears throat> elli altı oldunuz. <clears throat> Ee, uyanış görevini yaptınız. elli yediye kasmak çok kolay arkadaşlar. Direkt elli yediye farmlamak için bakın benim taktiğimdir bu. Her zaman aynısını yaparım. Hiç değişmez. elli altı olduk. Görevi bitirdikten sonra kendimi direkt başım merkezine atarım. Başımda slotta dönerim. Hızlı çatır çatır elli yedi olurum. elli sekiz hatta elli dokuza kadar ben başımda kasarım abi. elli dokuzdan sonra kayarım ben Kama Silva'ya. Başıma geldiniz, elli yedi yaptınız. <clears throat> Şimdi sezonda kasıyorsunuz ve yenisiniz. Sizin hemen altmış, altmış bir, altmış iki olmanıza gerek yok abi. Önce bir oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Katkı puanı kasacaksınız falan vesaire. İşiniz çok uzun olduğu için altmış iki olmak size bir yar- yarar sağlamıyor.
<clears throat> Peki. Ondan sonra e, geliyorsunuz, elli yedi oldunuz, görevinizi yaptınız. Bütün silahları da pen yaptınız. Ha bak elli yedi level istiyor. Siz zaten iki yüz kusur A P oluyorsunuz. iki yüz altmışlara falan geliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam. yüz seksen A P istiyor. Burayı dönün abi. elli sekize burada kasın. Yani toplayabildiğiniz kadar parça toplayın. Sıkıldınız mı? Diğerine geçin abi. Hemen. Şak, e, Shreka'nın mezarına geçin. Orada kasın. Orada dönün. Yani olabildiğince parça düşürmeye basın. Bak, evet bunlar biraz düşük X P verir ama en azından parçanın ne kadar çok parça düşürseniz ileride o kadar çok iyi oluyor. Şimdi benim elimde elli tane kızıl kurt yemini var. Başka bir şey yok. Bir on tane falan da diş var. <clears throat> Bir tane de e, duru çam var. Peki ben ne yapacağım şimdi? Atanis elementinden alabiliyorum. Şimdi Duru Çan'ı şimdi takas deyip doksan dokuz tane alabilirim. Geriye bana otuz beş parça kalıyor. otuz beş parça kızıl kurt yeminini bitirmez. E, ejderhanın dişini alsam onu da kasmam lazım. Bu yüzden olabildiğince ben şu an yaptım. Bu da olan aktif uzun süredir oynayıp, yani yıllarını vermişleri kastetmiyorum. Uzun süredir oynayıp bu işe girmeyenler için söylüyorum. Ben her bölgeye bir tane class bıraktım. Yani olabildiğince zaten sezon karakteri çok oynamışsınızdır. bir iki yıl oynayanlar için. Bir sürü elinizde işte boss itemlı şeyler vardı. Yani ortalama iki yüz altmış iki yüz yetmiş, hatta sezondan bile çıksanız üstünüz zaten pen tuvalı olacağı için zaten bir yerde zaten size boss ekipmanı yine veriyor. Hadi onu geçtim. iki yüz seksen iki yüz doksan A P olacak. Ortalamada altmış altmış bir altmış bir bandında çıkacağını düşünürsek olabildiğince slotları bırakın abi. üç slota da karakter bırakın. Tabii bu benim şey kopyam. Yani silah ana karakterimden kopyaladım. Benim A P'm düşük. Uzun yıllardır oynamıyorum. Yani çok gir çıklarıyla oynuyorum. Yani öyle kasmaya uğraşmadım. İlk defa toparlamaya başladım. Mesela iki yüz doksan A P'ydi. üç yüz bir A P çıkardım. Misal hükümranı aldım. İşte bunları penledim. Bunları daha penlemedim mesela. Bunlarla uğraşacağım. Mesela Hilal Muhafızı yüzüğünü yaptım. Bir tane daha şey yaptım işte. <clears throat> Turungat e, küpeyi yaptım. Penledim. E, bayağı harcadım. Onunla da gittim kendime onu işte neydi? Şafak özüydü herhalde. Şafak özüne çevirdim. Kendime Kazat kemer yaptım. Şimdi mesela kolye yapmayı düşünüyorum. Ya da şunu parçalayıp onun yerine bir yüzü yüzüğe geçmek istiyorum. Gibi gibi yapacağım çok iş var. Daha karakter yolun başında zaten. dört yüz D P'lere gelmesi lazım. üç yüz elli üç yüz altmış A P'lere gelmesi lazım. <clears throat> Buraya koydum. Diğerini de oraya koydum. Biri burada. Biri burada. Ee, biri de burada abi. Şimdi buraya koyuyorum. Sırayla sıkıldıkça dönüyorum. Misal beni en çok geren yer burası oldu. Bence önceliğinizi buraya verin diyorum. Yani e, Şereka'nın mezarı cidden böyle O kadar kötü ki anlatamam size. Hele şu slot, yani şu node'un hemen şurasında bir harabe var. Üst taraf şurası olabilir. Yani tam şu simgenin olduğu yer. Abi o kadar zor ki. Yani şöyle zor. Sürekli seni yere düşürüyorlar. Eğer sınıfını sürekli yere düşen bir sınıfsa bilmiyorum. Volsa'da ben onu yaşadım. Mesela benim ana karakterim Volsa. Volsa ile oraya dönmekte gerçekten zorlandım. Kesiyorum ama sürekli yere düşürüyorlar. Hızlı olmam lazım. Hani A P'm çok yüksek ama e, olmadı bir türlü. Mesela Valkyrie'ye geçtim. Valkyrie ile çatır çatır ver yansın dedi. Yani hiç durdurmadım. Mesela bu işte. Kadim Shreka'nın devası. Bunu düşünmemiz lazım. Ve inanın bana yedi saat mi oynadım? altı saat kadardı galiba. iki tane diş düşürebildim. Gece taşları kırdığınızda mutlaka videolarda şöyle söylüyor. iki tane de iki tane taş kırarsınız. İşte bir tane et çıkıyor, boss çıkıyor, onu kesiyorsunuz. Her iki tane bir tane mutlaka size diş atar. Bok atıyor abi, atmıyor. Vallahi on beş yirmi tane taş kestim yani. Bayağı bir uğraştım onunla. Bir tane atmadı, sinirlendim çıktım. Dedim yeter dedim, Ronin'e geldim. Ronin'e iki tur döndüm. Bir tane Ronin'in taşı düştü. Ee, <clears throat> bu yüzden olabildiğince önceliklerinizi buralara verin. Gereken materyalleri hiç saymıyorum. Misal e, Garmut'un pulu lazım. Action e, House, Action House ne ya? Merkez pazarda satılıyor. E, örnek veriyorum işte ejderha pulu lazım. E, bu da satılıyor. Zaten bunlar leblebi gibi düşüyorlar abi. Şimdi <clears throat> e, diğer konuda bu çöp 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 diyorlar. Çöpü çok güzel, çöpü az falan. Bu çöp nedir abi? Onu konuşalım şimdi. Abi çöp olayı şudur. Misal cesaret simgesi burada bin kırk dört tane var. Bir de bu cesaret madalyası. Bunu da büyük ihtimal geceleri Shraka'nın mezarında geceleri edler kayboluyor. Taşlar var. Taşlarda on enerjiyle açıyorsunuz. Bir tanesi o edlerin biraz daha gelişmiş boss şeklinde bir şeyini koyuyor. Kesmesi kolay, hemen kesiliyor zaten. E, büyük ihtimal onlardan düştü. Tanesi elli yedi kaymış abi. altı yüz elli yedi tane atmış. Misal. Ben iki günde topladığım, slottan topladığım şeyler abi bunlar. iki gün boyunca. Toplam iki gün boyunca da taş çatlasın altı, yedi saat sekiz saat falan oynadım herhalde. Hatırlamıyorum şimdi. altı yüz elli yedi çarpı kaçtı bu? elli yedi bin yedi yüz yetmiş yedi, elli yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Şimdi sadece buradan üç M toplamışım. üç nokta yedi yüz doksan beş para toplamışım. Şimdi bu küçük bir para abi. Şimdi Draken buraya geleyim. Bütün hepsini buraya attım. Şimdi kurt yemini de yüz on bin tane çöp toplamışım. Yemini de. yüz on bin.
Çarpı yedi bin yedi yüz altmış dörtmüş. yedi bin yedi yüz altmış dört. Sadece sekiz yüz elli dört M Kızıl Kurt ye-, yelesinde toplamışım ve leblebi gibi kesiyorsunuz zaten. Hızlı, seri böyle. Patır kütür patır kütür. Bazen edler, edler diyorum. Bazen benim petler yetişemiyor toplamaya, durmak zorunda kalıyorum. Ardından Şeraka'nın mezarında da bir K orada var. on dört, on beşte, on dörtte buna bir K da orada var. on beş K toplamışım. on beş çarpı bak on beş bin çarpı ne on beş bin? Aynen on beş bin. on beş bin çarpı bu kaçtı unuttum. on iki bin yedi yüz elli, on iki bin yedi yüz elli. <clears throat> on iki bin yedi yüz oldu. on iki bin yedi yüz elli. Ana basamadım. iki yüz doksan iki yüz M de buradan toplamışım abi. Şu topladığım kadim ruh tozu hariç. Ayrıyetten <clears throat> şu doğa izi topladığım hariç bir altı yüz tane de herhalde bir dört yüz beş yüz tane de, e, şey attım. Merkez pazara koydum. O an depo sorumlusu yerim yoktu ondan. kırk yedi tane Garmot'un pulu, bir yirmi tane otuz tane de şeyde var. Yine merkez pazarda var. Toplamışım. Ayrıyetten şu ne halta yarıyordu hatırlamıyorum. Kar kalıntı enerji yirmi beş x. Neye yarıyor bilmiyorum. bin yüz üç tane toplamışım. Şunlardan <clears throat> öyle öyle çıktı. Bir sürü çıkıyor eserlerden. Ee, <clears throat> fakat şimdi şöyle bir şey var. Bunlar çok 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 da şey değil. Asıl bomba bana burada para kazandıran şeylerden birisi de e, şöyle göstereyim bir dakika. Yani çöplerden bir K para, bir T para toplamışım abi. Ve bir T'yi şöyle düşün. Bir günde toplamışım. Bir günde bir T kasmışım. on günde on T kasarsınız. Yani bu oyunda ilerlemek istiyorsanız bir şeyler, itemları almak zorundasınız. En kötü düşük level'ını yukarı basmak zorundasınız. Bu yüzden de paraya ihtiyacınız var. Bu yüzden çöpler çok önemli. Bu çöp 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 nedir? İşte çöp budur abi. Kızıl Kurt yeminiden şu gördüğünüz e, pardon şu. <clears throat> Bu da değil lan. Nerede o? Şu. Kaktunak. Bu kaktunaktan bana bakın ee, yedi tane düştü. yedi tane kaktunak ben e, direkt istek vardı beş yüz M'den sattım. beş yüz M çarpı yedi. Sadece yani üç buçuk T bundan kastım abi. Bir günde yaptım arkadaşlar. Bir günde yaptım. Yani saat bazında baktığınızda bir günde. Yani ben burada oturup üç saat oynadım, kapattım. Ertesi günü bir iki saat oynadım. Akşamına bir iki saatte oynadım gibi. Yani bir günde bir işi olmayan genç, bekar bir insanın aktif olarak oynayacak, kasacak üç buçuk T buradan kastım. bir T'den dört buçuk. İşte ıvır zıvır kapraslarla falan filan beş T'ye yakın para kastım. Yani beş T demek güzel rakam. Yani siz burada level kasarken buralarda hızlı hızlı bitireyim levelimi mantığıyla bakmak yerine burada kasarsanız hem para kasarsınız hem parça toplarsınız E, hem de levelinizi kasarsınız. Hepsini bir arada yaparsınız. Çünkü e, üstünüzdeki boss ekipmanları, size verilen boss ekipmanları, işte tuvalalar, bunlar bir işinize yaramayacak arkadaşlar. Yani onlar artık eskide kaldı. Üstüne çıkmak zorundasınız. Üstüne nasıl çıkacaksınız? Paranız olacak ki çıkacaksınız. Para olmadan olmaz. Yani anlatırlarken bunları biraz eksik anlatıyorlar videolarda. Dikkat ettim. Yani eksik kalınıyor bazı noktalarda. <clears throat> e, bu yüzden çok önemli. Yani öncelikle bu. Peki çöp nasıl topla? Abi çöp toplayacaksanız yakında kaçak abi şüpheli bir kutu yöneliyor diyor. Aman yönele koy. E, şuradaki ağırlık limitinizin zaten iki iki, bu iki iki yüz düşük. Bu benim <clears throat> beta server'ımda oyuna ilk başladığım karakterlerin bir tanesi. Cadıdan sonra Valkyrie sonradan geldi hatırlıyorum. Valkyrie benim o karakterlerden biri. O yüzden o zamandan beri oynamıyorum. Ee, olabildiğince zaten level altmış, normal level altmış ikinin başındaydı herhalde. Ben X P transferlerine falan bunu kullandım bir daha oynamayacağım diye. E, bu yüzden düşük. E, benim WoW'sa da iki dört yüz iki altı yüz falan var. Yine basmayı düşünüyorum buradan. Olabildiğince basmayı planlıyorum. Ağırlık limitinizin yüksek olması lazım. Bir. İkincisi çadır açabiliyor olmanız lazım. Benim çadır şu an uzakta. Uzaktan toplama yapalım ona. Evet topladık. <clears throat> E, ayrıca ikincisi de yardımcılarınızın olması lazım abi. Bakın otuz bir tane yardımcı var. Depo sorumlusu var. yirmi bir tane merkez pazarı var. Yani bu üstümdekileri mesela üç bin altmış tane birikmiş. Ben bunu sallıyorum şimdi buraya. Totalde dört bin elli dört tane. Kaç tane yardımcı gitti? Bakıyoruz ama yazdı da kaçırdım. Abi bak dört tane yardımcı gitti. üç bin tane dört tane yardımcı. Şimdi ben buraya dönmeye başladım da o yedi sekiz K, dokuz K o da civarlara geliyor. Geldiği zaman da gönderme lazım, ağırlık oluyor. Olabildiğince üstündekileri de atıyorum. Bunları falan hiç kullanmıyorum ben. Yani satılabilir. Merkez pazarda satılıyor. Olabildiğince de hızlı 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 dönmek için uğraşıyorum. Ayrıca bunlar da düşüyor tabii. Bu diğerleri dönerken düştü. Bunlar çok çabuk düştü. İki tur döndüm düştü direkt. Buna dikkat etmeniz lazım. Ağırlık limitinizin olması lazım. Enerjinizin yüksek olması lazım. Geceleri mutlaka yatarken yani bir gün enerji şeye bırakın, koşmaya bırakın, otomatik koşma yapın, enerji kassın. Ee, bir gün güce bırakın, yani on güç, yirmi güç. Yani litreyi ne kadar çok yükseltirseniz on, yirmi, otuz sizin için bir artıdır. Daha fazla eşya taşırsınız. Ee, bunlara dikkat etmeniz lazım. Ee, sürekli göndereceksiniz. İşte buraya merkez pazara bırakacaksınız ya da işte çadır kuracaksınız. Çadırı açacaksınız. Tabii hepsinin bir limiti var. Bu yüzden hani olabildiğince hızlı ve çok dönmek için bunlara dikkat etmeniz lazım. Çöpü de yere atarsınız. Dediğim gibi az önce sadece bir T çöpten para toplamışım. bir T. Ya bugün bir T bir şey alınmıyor gibi bakmayın abi. Bugün şimdi örnek veriyorum üç dört gün boyunca kasarsınız. Merkez pazara girelim.
<clears throat> Hala gelmemiş ha. <clears throat> Ee, örnek veriyorum, zırh alacağız. Sönük ağaç ruhu almaya gerek yok arkadaşlar. Yani Penny yedi T. yedi T hiçbir şey değil. <clears throat> Ölen tanrının zırhı almanız lazım. Ee, ama tabii ki de ona paranız yetmeyecek ilk başta. on üçte. Ben alabilirim şu an istesem. Yani istesem şu an. Hepsinde pen yazıyor. Bunları da çok anlayamıyorum ama. Bunu alabilirim. Bana on dört D P daha kazandırıyor ama paramı oraya gömmek istemiyorum. Çünkü ben kendim yapmak istiyorum. O yüzden çok yapmıyorum. Ne yapacaksınız? Kara yıldız alacaksınız. Kara yıldızın da görevleri var tabii. Görevlerini alabilirsiniz. Sıfırdan veriyor. Sıfır, yani sıfır kara yıldız veriyor. Kasıyorsunuz, atlıyorsunuz. Benim bu üstümdeki kara yıldızların e, bir iki üç tanesi falan böyle sıfırdan, diğerleri satın alma. Yani, ama şöyle satın alıyorum. Mesela ben duo falan denk gelirse duoyu çekiyorum arkadaşlar. iki T misal duo. Atıyorum teklif duoya. Adam <clears throat> iki üç T atıyorum, üç T alıyorum. Sonra duoyu kendim e, level kasıyorum. Yani kendim artı basıyorum. Level ne ya? Kendim artı basıyorum ona. O şekilde tri'ye getiriyorum. İşte tri'den sonra pen'e getiriyorum. E, te, pardon tet'e getiriyorum. Tet'te duruyorum ben şu an. Benim bir tane işte altı T'ymiş. Yani direkt altı T'de de alabilirsiniz. Yani para size kalmış. Yani zaten günlük bir T kastığınızı hayal edin. bir T, bir buçuk T ki kaklukları düşünürseniz ekstradan e, oradan da para gelecek. E, bununla beraber işte direkt bir saat bir tane T E T kara yıldız çekebilirsiniz. Ayrıca pene basarsınız artık. Penlemeye çalışırsınız ya da biriktirirsiniz, direkt pen alırsınız. Silahınızı da aynı şekilde alacaksınız. Şimdi misal hükümran silahını almak istiyorsanız <clears throat> işin bir garip tarafı var. Hükümran silahını almak istiyorsanız e, elinizde kara yıldız olması lazım. Aynı silah türünden, yani uyanış silahı, iki tane uyanış silahın aynı silah türünden iki tane pen kara yıldıza ihtiyacınız var. Hükümran ile takaslamanız için. Peki biz nasıl takasladık bunu? Şimdi bir pen kara yıldız ciddi derecede para arkadaşlar. Yani hani ufak tefek para değil. Ya benim için ciddi derecede, yeni başlayanlar için çok ciddi derecede bir para. Ya belki şu an oyunu almış götürmüş insanlar şu an kasalarında e, biz diyoruz ya şu an bende otuz üç T var. Cebimde de bir T var. otuz dört T para var. Hadi eşyaları eşyaları sattım, işledim falan filan. Taş çatlasın olsun elli T. elli T param var yani benim. elli T ne yarar bize? Uzun kılıç. Şimdi rastgele girdim. Gerçi kendi sınıfıma girdim, rastgele girdim. kırk dokuz T arkadaşlar. Şu an bunu bir nevi böyle zorlasam alırım kırk dokuz T'ye. Ama bir tane alırım. İkinciyi nasıl yapacaksın? İkinciyi de işte size şey veriyor. E, sezondan mezun olduğunuzda size görev veriyor. E, ne kovuldu yazdı lan? Kaçırdım. Muraka ortadan kayboldu ha. <laughs> Bir an dedim ne oluyor? E, size sezonu bitirdikten sonra E, bir görev veriyor Fugar. Görevde işte pen silahını şey yap. Herhangi bir pen silahını e, şeye bas. D X derecesi miydi? En son seviyeye bas. İşte en son seviyeye getiriyor. Bununla ilgili videolar da var. Onu izlersiniz. Daha sonra bitirdikten sonra görev yapıp silahı ona veriyorsunuz. Size de karşılığında işte pen e, <clears throat> kara yıldızlardan bir tanesini veriyor. Alıyorsunuz onu. Kendinize de pen kara yıldız var. Gidip hükümranla takas ediyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Yani en kısa yol bu. Yani ekstra para harcamamak için en kısa yol bu. Yani ben mesela sezon karakterli birini onu yaptım. Diğeriyle de misal bir tanesini yaptım. Diğeriyle de silahımı yapacağım. Bu da pen yıldız. Ee, bunu da şey yapacağım. <clears throat> Aynı şekilde yapacağım. Sonra aynı şekilde yine kara yıldız şeyim var. Ee, silahım var. Alt silahım var yani. Onu da aynı şekilde yapacağım. O şekilde bitireceğim burayı. Ee, yani birazcık zorlayıcı bir süreç. Yani Black Desert oynamak birazcık zaman, birazcık emek, birazcık çaba gerektiriyor ve bol bol da kıyafet parçalayıp kron taşına ihtiyacınız var. Bunları basmak kolay değil. Bu yüzden ben de şu an en son bir bayağı bir kron var. Son kıyafetleri falan parçaladım. Bir otuz K falan kron oldu. Şu an taş çatlası on bir on iki K falan kron kaldı. Ee, yani kolay da olmuyor açıkçası. Mesela bakın bu da tette kaldı. Pen'e basamıyorum. Şu an bir yerlerim yemiyor. Ee, şu an yeterince kronum yok. Ee, geçip geçmeyeceğini bilmiyorum. Motivasyonum da yok. O yüzden pen'e basmak yerine bekletiyorum. Ki pen'in de üstü var biliyorsunuz. Ben birazcık ağırdan aldım. O şekilde gidiyor. Arkadaşlar bu kadar. Yani demek istediklerim umarım anlamışsınızdır diye e, düşünüyorum. Tekrarlıyorum. Kasarken mutlaka Orman Ranorusu, Şaraka'nın mezarı <clears throat> ve ayrıyetten Kızılkurt köyünde kasın. elli yedi olunca uyanış silahınızı aldığınızı farz ediyorum. elli altıda gidiyorsunuz zaten. Ya da aktarım oynuyorsunuz bilmiyorum. E, kendinizi direkt penledikten sonra yani yüz seksen A P'ye geçin. Yani iki yüz kusur, iki yüzlerde falan gelmeyin. iki yüz otuz, iki yüz otuz beş penleyin yani. Penlemek tuvaları çok basit. Penledikten sonra kendinizi buraya atın. Burada güzel paralar kasarsınız. Günlük işte iki üç T kassanız, günde iki üç T falan derken yani daha sezon bitmeden, yani sezon karakterim artık bitti. altmış iki altmış üç zaten kesinlikle çıkmayın sezondan. Yani çıkıp bir işinize bir şey yaramayacak arkadaşlar. Sezon karakterini zaten istediğiniz zaman istediğiniz serverda oynayabiliyorsunuz. Yani sıkıntı yok. Yani çok merak ettiğiniz diğer serverlarda bir iki adamı kendimi deneyeyim diyebiliyorsunuz. Yani. Problem değil o. Ama sezondan çıkmayın. Sezon karakterinizi iptal etmeyin. Tabi sevmediğiniz başka sınıfa geçeceksiniz bilemem. Bir altmış iki, altmış üç, altmış üçleri görmeye çalışın. Gerçekten kasmak çok zor. Bir saniye.
Mic off.
Mic on.
Dediğim gibi burada kasarsınız. Günlük örnek veriyorum sezonda on gün kaldınız. on günde üç T kassanız otuz T para abi. otuz T'yi alırsınız. Baş bir silah alırsınız. Bir şey alırsınız. Bu şekilde yaparsınız. Peki ben ne yapıyorum? Ben o kadar çok detaylı oynamıyorum arkadaşlar. Yani hani çok üstüne düşmüyorum. Çünkü zaten World of Warcraft oynuyorum. Hani yanda olarak bunu oynadığım için çok fazla üstüne düşmüyorum. Ve kendi çapımda birazcık bir şeyler düşürmeye çalışarak oynamaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.